Bu ceviz içi merak ettim ceviz olarak. Çünkü yaparken çok fazla izleyemedik sizi biz de. İçinde cevizle beraber.
Ne var abi? Ceviz, maydanoz ve şey tulum peyniri.
Şimdi ben bir yorum yapmak istiyorum etle ilgili.
Tabii.
Et marine edilmemiş.
Aynen.
Ve fırına verilirken bir sos eşliğinde verilseydi kısık derecede daha yumuşak olabilirdi.
Doğru.
Daha güzel olabilirdi. Hani benim önerim bu size. Yine de teşekkür ederiz.
Yani ben de onu bayağı kaybetmiş yani hiç suyu
Ben de eti bayağı kuru buldum.
Kuru.
Hani bunun için bir şey yapamaz mıydınız?
Ne?
Pişirirken.
Eti bayağı kuru buldum.
Yani Kupkuru bir et geldi karşımıza.
Bunun için bir şey yapamam.
Yapabilirdim ama yapamadım. Niye bilmiyorum. Basiret bağlanması mı diyoruz?
Çok beğenmedim.
Sağlık olsun.
Evet abi.
Kısmet.
Çok mu beğendin?
Beğenmedim. Yani Et,
Beğenmedi.
Ama az beğenmiş yani.
Az beğendi.
Öyle bir şey var.
<laughs> Ucundan bir parça beğendim.
beğenmiş. Az beğenmiş yani.
Bana göre ı-ı, yok ya. Yani evet çok ağır geldi.
O içindeki yeşil şey maydanoz mu?
Evet.
Sakın yanlış anlamayın çünkü gerçekçi bir eleştiri yapmak istiyorum.
İnanın hiçbir şey yanlış anlamayız yani. Gerçekten ortada yanlış anlayacağımız hiçbir şey yok.
Gençler sizi buradan yemeğe götüreyim mi ya?
Olur. Ya ben şimdi şunu söylemek istiyorum. Ee, mutfakta yaşadığınız talihsizlikler, elini kesmen, ondan sonra eş durumunuz var. Ondan dolayı senin de motivasyonunun bozulması. Ee, bunlar sizin programınızı etkiledi. Sahne sizindi bugün. Biz menüyle alakalı içeride hep kritik yaptığımızda aramızda siz bunlara şahit olmadınız ve biz dedik ki yani tatlı çok basic bir tatlı, çok basit bir tatlı. Bir ara muhallebi koyduğunuzu gördük ocakta. Daha sonra e, bir şeyler oluyordu.
Aslında şöyle, biz eğer başka bir e, mesela çorba yemiş olsaydık bir de bunların yanında hani e, belki bu kadar boğmaz, hani ikisini de aynı diye değerlendirmezdik. Fakat e, başka hiçbir şey yiyemediğimiz için ikisinde de aynı olunca bu şekilde bir değerlendirme yaptığını düşünüyorum ben Gökhan Bey'in.
Doğru.
Yok ama yine de haklı.
Ama gene haklı Konuda.
Yine de haklı.
Yani e, başın başlangıcın da varsa aynı dolgun. Hani arkasından devam eden bir şeyde hani ya içinden birisini kullan ya da hiç kullanma, onu bayağı farklı bir şey
Yani araya bir şey girseydi bence olabilirdi. Yani ben bunun olabilitesi olduğunu düşünüyorum. Araya bir şey girseydi fakat ardı ardına olduğu için olmadı.
Belki pişirilmesi de Belki pişirilmesi de farklı olabilirdi.
O da olurdu, o da olurdu. Yani Gökhan'ın dediği de olurdu, senin dediğin de olurdu.
Şu an ne deseniz o olurdu yani <laughs> gerçekten. Kim ne dese o olurdu.
Neyin?
Etin tadına baktınız mı?
Yok, sizden sonra bakacağım, benim parçam var.
Peki tadına bakmadan nasıl?
Kokusundan anladım abi zaten ne olduğunu.
Servis ediyorsunuz?
Yani senin şeyine de e, katılıyorum evet.
Evet.
Çıkarttıktan sonra aldım zaten onu ben de.
Biz teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Başka bir şey yok mu?
Taylan bir şey.
Çok altında kaldı yani.
Muhallebi var ya.
Ben daha
Taylan bir şey söyleyecek, durun.
Etin iç malzemesi normalde maydanoz falan yakışmış. Güzel. Ama ceviz konusuna katılıyorum şimdi. Hem başlangıçta hem peynirle beraber. Su abes. Ama etin maydanozu yani yakıştırdım. İçi güzel olmuş. Ama et benim fikrim. Et konusunda.
Evet,
et çok kuru.
Gerçekten çok kuru. Üzülerek söylüyorum.
Bir et değil zaten.
Normalde şimdi biz e, bu konuya da değin, değinmeden geçemeyeceğim şimdi. Orada <clears throat> bahsini yaptı. Burada konuşmadan geçti olmasın. Normalde nohutta çok büyük bir eleştirim olacaktı ama zaten yemedik de
Nohut yok.
Zaten
kullanamadığımız için hiç o konuya girmiyorum nohut konusunda.
Neydi?
Hı hı. Oraya hiç girmeyeceğim zaten yiyeme ama değinmeden geçmek istemedim çünkü içeride muhabbet olduktan sonra değinmeden geçseydim.
Bence de yani hararetli bir ortam oldu orada şimdi tansiyon yok biz hazır sos
Ha, bunu söyleyeyim en azından.
Hani önümüze gelmediği için bahsedemedik.
kullandık falan. Hani aslında konuştuğumuz şeyler havada kaldı.
Ön, yani, aynen. Aynen öyle.
Evet. Ben çok hevesliydim
Nohuttan falan büyük en büyük
Yani
açıkçası.
eleştiri.
çıkmaması, bakın ben bir şey söyleyeyim mi? Çıkmaması, çıkmasından
Y'ydi.
Daha mı iyi oldu?
Yani bizim için mi y'ydi?
yani iyi ki çıkmadı diyorum.
Yani çok merak ediyordum ben.
Çünkü içeride çok tartışma oldu. Hazır ürün, konserve kullandınız, işte hazır sos.
Bilmiyorum.